gündemin bir diğer başlığı biliyorsunuz sıcak gündem bu hafta e, Maliye Bakanımız, e, diyelim önceki Maliye Bakanımız oldu artık, e, Sayın Berat Albayrak sürpriz bir şekilde e, istifası ve istifa ederken e, izlediği hani sosyal medyadan e, işte Instagram üzerinden, Türkiye'de daha önce eşine benzerine rastlanmadık biçimde Instagram üzerinden gelen bir istifa.
Evet. Hı. Hı.
E, bir şey de var, hısımlık var, damatlık var e, Sayın Cumhurbaşkanı'yla. Bir de işin öyle bir değişik boyutu da var.
Tabii canım. Hı hı.
E, devir teslim töreni olmuyor bildiğim kadarıyla. Hani yeni bakan Sayın e, Lütfü Elvan yerine atandı.
Hı.
Ondan bir devir teslim olmadı. Bunun evveliyatında da e, şeyin e, Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal'ın görevden e, alınıp e, Naci Ağbal'ın e, yerine getirilmesiyle başladı süreç. Ondan sonra artık neler yaşandığını tam bilemiyoruz tabii. Basın önemli bir bölümü adeta habere karartma uyguladı. E, ve daha da garip olanı, bir başka ülkede böyle şey olmaz, bizde nasıl oluyor ben anlamadım ama bir anda bu sürecin arkasından e, döviz kurları bir anda gevşedi. E, sekiz altmışlarda olan dolar kuru işte bugünkü şeyde yedi altmış yedi yetmiş bir lira kadar düştü. Aynı şekilde Euro da e, bir liraya yakın düştü. E, bu şey yönünden yani e, ekonomik e, yani bakan değişiyor, şey bir anda e, bu kadar aşağıya iniyor.
Evet.
Bu hakikaten e, izahı zor e, da bir durum. Hani ekonomik bilim, ekonomi bilimi açısından da izahı zor bir durum.
<laughs> Yani,
Yani ben durumu şöylece bir özetledim. Siz nasıl okuyorsunuz diye soracağım bunu.
efendim bir kere sizin de dediğiniz gibi istifanın e, yapılış şekli fevkalade kötü yani. E, yani bir kere öyle istifa edilmez ki. Üstelik bir de Cumhurbaşkanı'nın damadısınız yani. Cumhurbaşkanı'nın bakanısınız aynı zamanda. Bakanlığınız da yeni değil. beş yıldan beri bakansınız. iki bin on beşten beri bak üç yıl Enerji Bakanlığı, işte iki yıl beş aydan beri de Maliye ve Hazineden sorumlu bakansınız. Efendim Maliye Bakanısınız. İstifa böyle yapılmaz. Hadi istifayı yaptınız. E, o zaman e, e, bu bir yirmi dört saat karartma uygulandı dediğiniz gibi kimse bir şey söylemedi. Demek ki bu istifa normal bir istifa değil. Ayrıca e, yani hemen şunu da söyleyeyim. E, bu istifanın arkası, bu istifayla beraber evet Murat Uysal alındı. E, alınabilir Merkez Bankası. Yerine başka biri geldi. Fakat gelen başka birisiyle yolda karşılaşıyor. E, şeyde külliyede e, Berat Albayrak, bunlar tabii bizim duyumlarımız. Evet, orada yumruklaşmaya varıncaya kadar birbirlerine kötü davranıyor filan. Yani bir orada bitti.
O şeyde, Teyide muhtaç tabii bu e,
Tabii tabii gayet tabii gayet tabii. Ben bir şey söylüyorum sadece. Yani gayet tabii teyide muhtaç. Ama sonuçta aralarında bir kötülük var. Şimdi e, bu Murat Uysal niye alınıyor? Bu istifa elbette ki bir kere bir ekonomik durum kötü. Yani ekonomik durumun özetini yapacak olursak hiç yapalım istersen yani ekonomik durumun her bir şeysi kötü, işsizlik artmış, dolar yükselmiş efendim. Türkiye sıkıntıda, e, her bakımdan sıkıntılarımız, sıkıntılarımız var. Türk lirası tarihin en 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 düşük seviyesine gelmiş. Enflasyon çift hanede. Efendim sekiz çeyreğin dördünde küçülme var. Bırak büyüme, küçülme var. İstihdam yok. Her şey sıkıntıda Türkiye. Bütün bunların çözümü nerede? Kur, kur artışı borç yükünü artırıyor biliyor üstelik. Yani Türkiye'nin borçları var. Dış borçları çevirmek zorlaştı. Bu kadar biz dış borcumuzu nasıl çevireceğiz? Nasıl ödeyeceğiz? Dış borçtan faizini bile ödeyemiyoruz. Hazinenin döviz ve altın borcu katlandığı ve e, Merkez Bankası eksi kırk bir milyar dolar e, seviyesine düştü. Ne demekse eksi kırk bir milyar efendim? Vatandaş döviz ve altına kaçtı. E, böyle, böyle bu, bu durumda bütçe açığı korkunç bir rekor efendim e, gösteriyor. Türkiye artık neredeyse sıkıntıda. Bu durumda Maliye Bakanı istifa etmesi normal değil mi yani? Bir Maliye Bakanı ya yapamıyorum kardeşim, bu iş böyle olmadı, ben istifa ediyorum da peki geldiği zaman geldiği zaman niye e, dediğiniz gibi bir günde iki günde efendim dolar işte e, ne kadar yedi altmıştan yedi altmış sekiz yetmiş kuruş birden değer kaybetti. E, Euro bir lira değer kaybetti. Bütün bunlara baktığımız zaman demek ki bir bir problem var. Yani orada orada bir problem var. Türkiye ne yaptı? Türkiye ne yaptı? Şimdi efendim geldiği zaman e, bu bir şey söylediler. E, ha bana bana göre bu düşüşler sürekli istikrarlı, gerçekten Türk parası değer kazanıyor. Onun düşüşü mü diye sorarsan o değil Akın Bey. Dediler ki efendim on dokuz Kasım'da faiz artırımına gidecek Merkez Bankası, toplanacak para efendim, kurulu e, ve e, e, faiz artırımı yapacak. Şimdi hani düşük faiz, düşük enflasyondu. Ya siz Türkiye'nin ekonomisini yıllardan beri düşük faiz, düşük enflasyon diye bu hale getirdiniz zaten. Hedefiniz buydu. Şimdi on dokuz Kasım'da toplanacak Merkez Bankası efendim siz bir faiz artırımına gideceksiniz. Ya belli bir de. Ha şimdi bu faiz artırımının belli bir nispeti var ki öyle bir duyum alındı ki efendim yurt dışındaki, Türkiye dışındaki para kaynakları Türkiye'den Türk lirası almaya başladılar. Şimdi on dokuz Kasım'ı bekleyeceğiz bakalım. on dokuz Kasım'da ne kadar artacak? Diyelim ki on dokuz Kasım'da arttı. E, bir ay sonra bir daha bekler bu abiler. Ya bu para yatıranlar bile bekler. Yine isteyeceklerdir.
faiz lobisi.
Tabii aynen faiz lobisi. Ben de ben de hep soruyorum ya. Sen ne yapınca e, köklü çözüm arkadaş getireceksin ya? Ne yapacaksın? Tedavi için teşhisin çok doğru olması lazım Akın Bey. Yani Türkiye bunu yapması lazım. Efendim bir kere Türkiye'de veriler güvenli değil. Kendimizi köklü köklü çözümlerle, köklü tedbirlerle Türk ekonomisinin efendim güvenilirliğini sağlamazsak, şeffaflığını sağlamazsak, verilerin sağlamlığını sağlamazsak hiçbir şekilde gelişme olmaz. Şimdi millet on dokuzun bekliyor da ondan dolayı işte bir lira falan düştü. Ondan sonra bu neye göre tekrar düşüreceksiniz veya bu düşüşü nasıl sağlayacaksınız? Bakın Akın Bey, bir devletin önemli bir tek alternatifi var. Üreteceksin ve satacaksın arkadaş. Ürettiğin her şey dünyanın en iyisi olacak. Şimdi adam aşı üretiyor işte. Bir iki Türkler, bir tane Pfizer, şeydeki Pfizer Amerikalı o kimya şirketi, ilaç şirketi Almanya'da aşı üretiyor. Amerika efendim yüz milyon doz hemen siparişini vermiş ama sen de bir şey yapacaksın da satacaksın. Sen neyi yapıyorsun, neyi satıyorsun? Onu bana söylemen lazım. üç D yazıcım var. Adam üç D yazıcı ile aşı basıyor ya. Ben buradaki benim dinleyen dostlarıma söyleyeyim. Elon Musk denilen adam efendim üç D printerle elde edilen aşıları çoğaltmanın yollarını arıyor Almanya'da. Nasıl bir sistemdir bu? üç D printerle aşı mı çoğaltılır? Ha, bunu bir araştırsanız da lütfen. Bizim daha bunlara aklımız bile basmıyor. Sen bütün bunlar yapmadan, etmeden, bilmeden üniversitelerin efendim iki yüz tane üniversiteden e, hiçbirisi dünyadaki ilk beş yüz üniversitesi içerisinde değil. Hiçbir şey bulmamışsın, bir şey geliştirmemişsin, eğitimi kötü, evet, yolsuzluk kötü, güven kötü, her şey kötü. Ondan sonra ben ekonomi düzelteceğim. Bunlar birbirine bağlı olan şeyler. Sen bir şey üretirsen ekonominin için düzelsin, sana milletin için para getirsin, yatırsın. E, bunu yapmamız lazım. Ne, neyimiz var? Hani araba çıkacaktı bu zamana kadar, hani uçağımız uçacaktı, hani hani ne olacaktı ya? Paramız yok ki. Bak bir şey söyleyeyim. Türkiye son işte beş altı aydan beri kur artışından kur artışından dolayı kaybettiği para altı yüz elli milyar lira. Akın Bey, kur artışından kaybettiği para altı yüz elli milyar lira. Türkiye'nin Covid'den dolayı fakir fukaraya dağıttığı para sekiz buçuk milyar lira. Biz çok dağıttık aslan falan diyoruz ya. Dağıttığın para devede kulak bile değil. Biz kur artışından dolayı battık zaten şu anda. Biz battıkız yani. Evet, Sayın Albayrak demişti ki Ahmet Hakan'a ya dolar yükseliyor falan değil, sen dolarla bir işin mi var? Var tabii kardeşim. Ben telefon alamıyorum. Yurt dışından geliyor. Ben bilgisayar alamıyorum. Yurt dışından geliyor. Ben araba alamıyorum. Yurt dışından geliyor.
Peki hocam, şimdi Sayın Albayrak'ın istifası piyasalar, yani bu piyasalardan kastettiğim iç piyasalar değil sadece, uluslararası piyasalar da dahil.
Tabii.
Acaba e, yeni bir e, ekonomi politikası izlenecek diye bir kredi mi açtı e, şeye e, bu değişiklikte hükümete, yoksa bu kredi falan açılması da söz konusu değil aslında, sadece e, bir e, bu durum karşısında, yeni oluşan durum karşısında faiz politikası değişecek e, ve e, dolayısıyla e, ben e, buradan işte faiz üzerinden para kazanacağım diyen, işte o tırnak içerisinde faiz lobisi denen grup mu Türkiye'ye üşüşmeye başladı? E, bu soruyla ben kapatayım.
Elbette ki, elbette güzel bir soru. Elbette ki ikinci durum. <laughs> Gayet tabii ikinci durum. Ya o onlar çok iyi biliyor ki Türkiye, Türkiye efendim bu sistem falan değiştiği zaman yeni baştan bir para kazanıp da üretime geçip Türkiye para kazanamayacak. Onu onlar biliyor. E o zaman bana söyleyin. Bize söyleyin arkadaşlar. Ben bu ülkenin vatandaşıyım. Bana söyleyin ki biz filan yerden şunu yapacağız. Türkiye para kazanacak. Mal satacak. Türkiye para girecek. Türkiye yabancı sermaye girecek. Türkiye'ye yabancı sermaye yatırım yapacak. Türkiye güvenli bir ülke diyebiliyor musun? Zaten bunu söyleyeyim, problem yok zaten. Ha, umutsuz falan değilim. Sayın Cumhurbaşkanı madem öyle bu problemi de kendisi de biliyor. Otursun çözsün diye teklif ediyorum.
Evet. E, tabii ki Sayın Cumhurbaşkanı e, eğer e, yapılan, yani yanlış yapıldığını fark ettiği şeyler varsa e, inşallah e,
Efendim gayet tabii toplantı yapsın elinde. Bak, affedersin, Biden bir konu üzerinde, bir konu herhangi bir ufak tefek bir konu üzerinde çalışırken etrafında iki bin tane uzman oluyormuş, biliyor musun? <laughs> Ya o kadar. Sayın Cumhurbaşkanı var, bin beş yüz tane o da ne iş yapıyor küllük yapıyor külliye. Bir sürü danışmanı var, uzmanları var. Var tabii, onu biliyorum ben. İyi de insanlar var orada. Onları kullansın. Mecliste iyi insanlar var. O kadar parlamenter, parlamentler ne işe yarıyor ya? Milletvekilleri ne işe yarıyor parlamentoda? Onlar kullansın. Ya çözsün ama problemi çözsün. Bizi böyle bırakma. Ülkeyi böyle bırakmasın. Ülkeyi garip bırakmasın. Ülkeyi fakir bırakmasın ya. Tavsiyemiz odur. Yalnız her, ya bu zamana kadar efendim düşük faiz, efendim düşük enflasyon.
evet.
E şimdi faizi yükselt, enflasyonu düşün. Bu ne? <laughs> Evet, teşekkür ederim.
Evet. Hocam ben de çok teşekkür ediyorum. Ee, güzel ve faydalı bir program oldu. Ee, gelecek hafta yine Perşembe günü e, inşallah sizinle e, Türkiye'nin ve dünyanın gündemini konuşacağız. Ee, bizi izleyen herkese e, teşekkür ederek, iyi günler dileyerek, sağlıklı günler dileyerek bugünkü programımızı da kapatıyorum. Ee, size de iyi günler diliyorum değerli hocam.
Efendim hayırlı akşamlar diliyorum. Kolay gelsin. Eyvallah. Sağ olun.